Daha iyi misin kardeşim?
İyiyim, iyiyim. İyi ki gelmişiz buraya. Hakikaten çok huzurlu bir yer. Mutlular. Bak o aşk doktoru bir takım şeyler falan yapıyor ama ben sana söyleyeyim bir işe yaramıyor. Ben Zehra'yı hala unutamadım. Hatta daha çok özledim bile.
Dur bakalım oğlum ya. Vardır adamın bir bildiği ya. Adam doktor lan.
Ne bilecek abi? Bak benim bildiğim bir şey varsa ben Zehra'yı daha çok özledim. Ve Zehra'yı çok merak ediyorum. Bu kız ne yapar, ne eder, ne yer, ne içer? Bu Tunç Bilek kim?
Tamam kardeşim tamam. Ben bir mahalleye giderim şimdi. Bir etrafı bir kolaçan ederim. Bir havayı koklarım. Ne oluyor, ne bitiyor. Tamam sen de git eve. Dinlen, yat. Ne bileyim uyu. Çok derinlere dalma. Tamam. Tamam.
Abi sen bu kıza neden bu kadar kafayı taktın ya?
Oğlum, olayın kızla alakası yok ki. Benim babam belediyede çalışıyor ya, ondan öğrendim. O oturdukları evin oraya A V M yapılacakmış. Ben de kızı ayarlarsam, üstüne nikah kıyarsam, bir de kucağına bebeği verdim mi, bütün miras bende. Yürü lan biraz daha piyasa yapalım.
Senin ben Tunç gibi tam buna koyayım ya. Eşek ölecek, sırt üstü düşecek, siki güneş görecek. Ölme eşeğim ölme amına koyayım ya.
Oğlum konuşurlarken duydum lan. Tunç anlatıyordu ya. Olay Zehra falan değil oğlum.
Peki abi ben nasıl gidip anlatacağım bunu Zehra'ya? Dinlemez ki beni. Her şeye yeniden başlayalım desem bana dönmezsin. Hatta gülersin. Seni çok seven ve her zaman sevecek olan Alper.
Abla üzülme bu kadar ya. Kıyamam ben sana. Bak sen üzülünce sonra ben de üzülüyorum.
Ya ne yapacağım ben?
Abla bak biliyorum. Çok zeki, çok kafalı bir insan değilim. Hatta malın önde gideni olabilirim. Ama hissettiğim kadarıyla bu çocuk seni hala seviyor. Sen de onu seviyorsun. Yani bence bir gidin konuşun.
Ya neyi konuşayım Levent? Bıraktı gitti işte beni. Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranayım? Anneme ne diyeceğim? Babama ne diyeceğim? Ya millete ne diyeceğim? Nasıl affedeyim onu?
Bilmiyorum. Sen de haklısın. Ben gideyim konuşayım.
Sen ne konuşacaksın?
Onu da bilmiyorum.
Melek kalpli kardeşim benim.
Ya hazır Melek demişken hani şu Melek ablayla benim aramı bir...
Anı bozma.
Nasıl ama? Harbici söyle. Nasıl?
Güzel hocam.
Nasıl güzel ama? Çok güzel değil mi?
Çok güzel hocam.
Peki daha önce hiç böylesini yedin mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim yedim. Ama böylesini yemedim.
Peki sen yedin mi?
Yok hocam nerede?
Gemlikten, halamgillerden geldi. Hadi çekinme, ye. Gel otur şöyle delikanlı gel.
Sağ olun hocam.
Bak evlat. Hayat göt gibidir.
Hocam o ne biçim konuya giriş? Kocaman adamsın, yaşın var, başın var.
Kesme lafımı. İki tane lobu vardır hayatın. Biri geçmişin, diğeri geleceğin. Sen hiç bir lobu diğerinden büyük bir göt gördün mü?
Yok, görmedim.
Göremezsin. Çünkü hayatın kendi içinde bir dengesi vardır. İşte biri geçmişindir, bir de geleceğin. Yani yin'le yang gibi, siyahla beyaz gibi.
Yani Feridun abi götten girdin, karmadan çıktın. Sonucunu nereye bağlayacağını çok merak ediyorum.
Evladım, sen kendi acılarının içinde sıkışıp kalmışsın. Git bir bak bakalım. Başka insanlar neler için üzülüyorlar. Bak yavrum, gerçek aşk göbeklilerde yatar. Hadi topla pılını pırtını.
O niye?
Oğlum ne diyorsam onu yapsana. Bir köye git. Hayvan insanın özüdür. Git onlarla konuş, izle. Ben köyde hayvanları gözlemleyerek çözdüm bu işleri. Hayvanlar insanın doğal halidir. Onlar da sever. Onlar da aşık olur.
İnekler.
İnekler, koyunlar, eşekler, hepsi.
Hocam vallahi süper fikir kanka. Hocam ben de gideyim, ben de gideyim, ben de.
Lan oğlum bir dur ya. Bir rahat bırakalım, bir yapışma.
Ya tabii hocam şimdi siz bilmiyorsunuz. Biz Alper'le çok yakın arkadaşız. Bayağı yakın arkadaşız yani. Hani zaten hani ben istemesem de Alper zorla götürür beni değil mi kanka? Hocam göt diyordunuz ya, bu.